Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Tuzaklı bardaklar oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Annem bize ne yapacağımızı söyleyecek ve biz de hemen oyuna geçeceğiz.
Arkadaşlar kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tuzaklı bardak oynayacağız. Bardaklarımızın altında ödülümüz ve cezamız gizli. Bakalım en çok ödülü ve en çok cezayı kim bulacak? Başlayalım mı kızlar?
Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım, herkes sırayla bir bardak kaldıracak.
Taş kağıt makas yapalım, yenilen başlasın.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Ben başlayayım.
Ben baş, ben başlıyorum, yenilen başlıyor. Boş.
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 Boş. Hmm.
Boş.
Şundan alacağım. Boş.
Boş.
Şuradan alacağım.
Limon.
Ceza çıktı mı?
İki tane limon.
Evet, hemen masanın başına geçsen de ablası Naz cezasını yiyecek çünkü.
Oley. Şöyle arkadaşlara yaklaşık mı yesek?
Hadi bakalım.
İlk cezayı Naz aldı. Ay şuna bakın arkadaşlar.
Kusacağım şimdi. <laughs> İki tane mi?
İki tane.
Kusmak istiyorum.
İnşallah ben de ödülü alırım arkadaşlar. O kadar ekşi mi Naz?
Ekşi.
Ay.
Daha fazla dayanamayacağım.
Ay Naz, ne yapıyorsun?
Hmm.
Isın ısın emme.
Çok ekşi. Çok ekşi.
Belli oluyor yüzünden. Hadi.
Su yok mu?
Yok.
Var mı anne su?
Hayır yok.
Hmm.
Hmm.
Tamam mı? Kabul edelim mi ablası? Bu kadar yeter mi?
Edelim, edelim.
Tamam o zaman. Hadi bakalım.
Birinci cezamı aldım. Artık boş.
Devam ediyoruz.
Aa, evet.
Ödül mü çıktı? Arkadaşlar ödül Bade'ye denk geldi.
Oh!
Hadi bakalım ye ödülünü keyifle.
Ya of ya.
Çok güzel.
Canım çekiyor. Hemen şunu bitir.
Çok güzelmiş.
Evet, geçiyoruz tekrar oyunumuza.
Aa, boş ya.
Aa, evet.
Yine mi ödül? Evet arkadaşlar, Bade bugün şanslı gününde.
Hadi ye. Ama hızlı yer misin? Canımı çektiriyorsun. Hızlı ye.
Çok güzel.
Ye şunu hızlı. Evet, oyunumuza geçelim.
Ya yine limon.
Yine ceza arkadaşlar. Naz yine limonu tutturmayı başardı.
Ya ya.
Arkadaşlar ben bunları bardakların altına gizlerken kızları dışarı çıkardım.
Evet.
Kızlar kesinlikle bardakların altında ne olduğunu bilmeyerek çekiyorlar. Yani ikisi de şansa kadere oynuyor şu an.
En şanslı da benim.
Şöyle yakından alalım mı yüzünü?
Bayılacağım şimdi.
Hadi Naz ye. Haydi Naz. Nazcığım bugün çok şanslısın kardeşim.
Ay. Neden mi?
Tamam yeter mi anne?
Yeter mi arkadaşlar?
Yeter.
Hadi bakalım devam edelim.
Ben sizin için böyle şeylere katılıyorum. Siz de beğenin, abone olun yani.
Ay!
Bade yine ödülü kazandı arkadaşlar. Şimdi işler değişti. Tek bir tane ceza bardağımız kaldı. Çünkü kızlara dahi söylemedim. Bardaklarımızın üçü ödüllü, üçü cezalıydı. Şimdi tek bir ceza kaldı. Bade bütün ödülleri buldu. Bakalım ceza bardağını tekrar kim bulacak?
Ay!
Var.
Sırayla çekiyoruz kızlar.
Ay!
Son ceza Bade'ye kaldı. Bade bu videoyu da cezasız bitirmedi arkadaşlar.
Ödül var mı? Ödül var mı? Ödül var mı?
Daha ödül yok. Ödül yok daha bitti.
Arkadaşlar bir tanesini de cezasız bitireyim ya.
Ödül var mı? Ödül var mı?
Ödül yok daha yok ödül.
Tamam.
Hmm. Hmm.
Bade bir de işin kötü tarafı ne biliyor musun kızım?
Ne anne?
Bunların ikisini de yemek zorundasın, yiyeceksin.
Ay ya, olamaz. Hmm. Hmm, çok ekşi arkadaşlar. Nasıl haklıyım?
Ay birden limon bile tatlı geldi ablam yenilince ne oluyor?
Hmm.
Ay.
Hmm, çok ekşi.
Ne yapalım Nazcığım, bıraksın mı yesin mi?
Ee, yesin yesin.
Ama ben sana bıraksın demiştim her seferinde.
Ama bu, bu son cezamızdı.
Arkadaşlar çok ekşi. Ay.
Ee, ödüllü bardakları takır takır bulmalı değil. Sonunda yine cezayı buldun.
Geçen videomdaki gibi bana döndü oyun arkadaşlar.
Ama sen hiçbir ödül kazanamadın kızım. Ödüllerin hepsini ablam buldu.
Ama yine de kazanan ben oldum bu challenge'ımızı da.
Ay tamam mı?
Gelin.
Bitti mi ikisi de?
Bitti.
İyice bakalım.
Şu beyaz yerlerini de ye şunu.
Aa, rakibin beyaz yerlerinin kalmasını istemiyor. Onları da bitirsin diyor.
Buldum. Şunları da ye.
Hayır, senin cezalarını yiyemez.
Yiyecek.
Bade kendi cezalarını da sana veriyor.
Yiyecek, yiyecek, yiyecek.
Hayır, hayır.
Öf ya.
Hayır.
Çünkü onlar senin cezaların.
Yani. <laughs> Evet arkadaşlar biz bu oyunu oynarken çok eğlendik.
Eğer siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.